Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava tarifi hazırladım. Gerçekten muhteşem oldu, çıtır çıtır, çok lezzetli oluyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak kabartma tozunu kabartmakla başlayalım. Bir paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum. Bu şekilde kabartma tozumu kabartıp kenara alıyorum. Daha sonra yoğurma kabıma 2 adet yumurtamı ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra 1 bardak sıvı yağım var. Hemen onu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra 1,5 bardak suyum var. Normal çeşme suyu kullanabilirsiniz. Ben direkt arıtmadan doldurdum ve o şekilde getirip ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesi yapacağız. Toplamda 7 bardak unum var. Ne kadar un gittiğini size videonun sonunda söyleyeceğim. Bir çimdik tuz attım. Daha sonra unumu ekledim. Kabarttığım kabartma tozumu da hemen ekliyorum. Güzelce başta spatula yardımı ile karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı çıkaracağım. Yoğunlaştıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. Biraz daha un ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Baklava hamuru yoğururken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta baklava hamurunu güzelce özlü bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Ben bütün hamur işlerinde mutlaka hamuru güzel yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Güzel yoğrulmamış bir hamurdan güzel sonuçlar bekleyemezsiniz. O yüzden tariflerimize hamuru güzel yoğurmakla başlayalım. Hamuru yoğurma kabında biraz toparladıktan sonra, yoğurduktan sonra hemen hamurumu tezgahıma alacağım. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamuru tezgahta da en az 5 dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar güzel yoğurursanız dediğim gibi o kadar güzel açılacaktır.
Hamurumu 5 dakika kadar yoğurdum. Güzelce özleşti. Daha sonra hamurumu toparlıyorum. Hamurumu toparladıktan sonra bir hamur kartı ile önce ikiye, daha sonra ikiye ayırdığım hamuru elimle rulo şekli verip daha sonra kesiyorum. 14 parçaya böldükten sonra bezelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bezelerimizi hazırladıktan sonra bezelerin üzerini örtüyorum. Bu şekilde 1 saat kadar dinlendireceğim. 1 saat kadar dinlendirdiğim bezelerimi daha sonra tek tek açacağım. Bezeler dinlenirken bu arada ben şerbetimi hazırlayacağım. Şerbeti için 5,5 bardak su, 5,5 bardak şekerimi tencereme aldım. Ocağın üzerine aldım. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan 25 dakika sonra 2-3 damla limon sıkıp bu şekilde 5 dakika daha kaynattıktan sonra kapatabilirsiniz. Bu arada ocağımız kaynadıktan sonra kısık ateşte olması gerekiyor. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde 25 dakika kaynadıktan sonra limonunu sıkıp 5 dakikada kaynattıktan sonra dediğim gibi kapatabilirsiniz. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız da fırından çıktıktan sonra 5 dakika kadar ilk sıcaklığını attıktan sonra şerbetini vereceğiz. Gerçekten çıtır çıtır oluyor. Dinlenen hamurlarımı hemen aldım. Bir tanesini açacağım. Hemen üzerine biraz nişasta ekliyorum.
Başta biraz nişastayı fazla kullanıyorum. Daha sonra azar azar kullanıyorum. Bu şekilde hamurumu açmaya başlıyorum. Bu arada ben mısır nişastası kullandım. Buğday da kullanabilirsiniz ama mısır nişastası baklavada daha güzel sonuçlar veriyor. O yüzden mısır nişastası kullanmanızı tavsiye ediyorum. O kadar güzel bir hamur oldu ki gerçekten çok güzel açılıyor. İncecik açtıktan sonra cevizlerimizi serpeceğiz. Ne kadar ince açarsanız tatlınız da o kadar güzel olacaktır. Hamurumu istediğim incelikte açtım. Hemen üzerine ceviz serpiyorum. Cevizlerim normal, ne çok iri ne de çok incecik. Normal, sardığınızda yırtılmayacak kadar incelikte olması yeterli. Bu arada benim oklavam biraz kalın. İncesini aradım ama bulamadım. O yüzden kalınını kullanmak zorunda kaldım. Evde ince oklavanız varsa en incesini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sardıktan sonra uç kısmını videoda görüldüğü gibi içeri doğru katladım. Bu şekilde kenarlardan tutarak, büzerek çıkartıyorum. Daha sonra tepsiye aldım. Hemen bir tane daha açıyorum sizler için. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Benimle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Çünkü sizler kanalıma abone oldukça kanalım büyüyecektir. Bu şekilde ben daha çok tarifler paylaşabilirim sizlerle. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bu arada ben baklava hamurumu açmaya devam ediyorum. Gerçekten çok güzel açılan bir hamur oldu.
Ben baklava açarken benim minikler de gelip gidiyor. Bu arada benim 3 tane küçük kızım var. En büyüğü 8 yaşında, diğeri 4 yaşında, öbürü de 2 yaşına girmek üzere. Onlarla birlikte video çekmek, işte videoya ses yüklemek biraz zor olsa da gerçekten severek yapıyorum. Sizlerin de desteğini aldıkça daha da severek yapacağıma inanıyorum. Çevrem tarafından elimin çok lezzetli olduğunu söylerler. O şekilde onların desteğiyle ilk başta Instagram hesabı açtım. Daha sonra da Instagram hesabı açtıktan sonra, biraz büyüdükten sonra oradan gelen istekler üzerine YouTube kanalı da açtım. Gerçekten yemek yapmayı severek yapanlardanım. Asla of puf diyerek mutfağa girmeyenlerdenim. Severek yapıyorum. Sizlere de severek yapmanızı tavsiye ediyorum. Yemek yapmayı sevmeyenler çok. Bizler o yüzden bu videoları çekiyoruz. Sizlere de yemek yapmayı sevdirmek için, yemek yapmaya teşvik etmek için. Bu arada ben hamurumu açmaya devam ediyorum. İstediğim inceliğe geldikten sonra cevizimi serpeceğim. O kadar hızlandırmama rağmen, videoyu kesmeme rağmen yine de uzun bir video oldu galiba. Hemen size inceliğini de göstereyim. Gerçekten köşesi, ortası hepsi aynı şekilde açılıyor. Bunun nedeni ise ortaya çok bastırmamanız gerekiyor. Kenarlara daha çok çalışmanız gerekiyor. Cevizimi serptikten sonra hemen biraz sarıyorum, uç kısmını katlayıp bu şekilde oklavadan çıkartıyorum. Hemen sizler için bir tane daha gösteriyorum. Cevizimi serptim, bu şekilde sardım, uç kısmını bu şekilde katlıyorum. Kalan kısmı üzerine sarıp bu şekilde uçlardan sıkarak daha sonra oklavadan çıkarıp direkt tepsiye alıyorum. Baklavalarımı hazırladım. Hemen yağını ısıtacağım. Yağı için 200 gram tereyağı, üzerine bir bardak sıvı yağını ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Sıvı yağ daha çıtır olmasını sağlıyor. O yüzden sıvı yağ da ekliyorum ben. Bu şekilde eritiyorum. Eridikten sonra çok fazla ısıtmayın. Eğer çok fazla ısıtırsanız baklavanın üzerine döktüğünüz zaman baklavanızı yakar. Eğer soğuk da olursa bu sefer baklavanızın içerisine işlemez. O yüzden ılık olmasına dikkat edin. Tamamen eridikten sonra üzerindeki oluşan köpükleri de süzdükten sonra hazırlamış olduğumuz baklavaların üzerine dökeceğiz. Her yerine gelecek şekilde dökmeye özen gösterin.
Yağ karışımını da her yerine gelecek şekilde döktükten sonra 150 derecelik fırında 1,5-2 saat kadar pişirmenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar ağır pişerse daha güzel olacaktır. Baklava yaparken dikkat etmeniz gereken yüksek ısıda baklava pişirmemek. Çünkü altı üstü kızarıyor, ortası da hamur kalıyor. O yüzden ne kadar ağır pişirirseniz o kadar güzel olacaktır. Ben 1,5-2 saat diyorum ama fırına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Baklavam fırından çıktı. Gerçekten nar gibi kızardı. 5 dakika kadar ilk sıcaklığını attıktan sonra şerbetimizi vereceğiz. Şerbetimiz soğuktu. Tatlımız da ilk sıcaklığını attıktan sonra ikisini buluşturacağız. Hemen baklavaların şerbetini veriyorum. Kepçe kepçe her birinin üzerine gezdire gezdire bu şekilde şerbetimi veriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.